Gençler hepinize selamlar. Son üç ay. Y K S'ye son aşağı yukarı üç ay kaldı. Heyecanlı günler geride kaldı. Daha çok heyecanlı e, günler bizi bekliyor. E, onun için son üç ay biliyorsunuz üniversite sınav hazırlık senesi unutulmaz. Ben kendi senemi de unutamıyorum. Gençler acısıyla tatlısıyla sınava hazırlandığı seneyi gerçekten e, bir şekilde hatırlarlar. E, çünkü e, yoğun bir geçen bir sene olur. Ve şu anda da o yoğunluğun daha da böyle e, kaygıyla birlikte, heyecanla birlikte devam edeceği e, döneme girdik e, diyebiliriz. Son üç ay e, gençlerde şu ruh hali var. Genellikle T Y T istediğim seviyede değil. A Y T konularım bitmedi, çok eksiğim var. Bir de çok yoğun kaygıdayım. Ben ne yapacağım e, durumu. Bu üçgenle e, sıkışmış durumda gençler. Şimdi burada çok basit, sade gençler yapmanız gereken temel şeyi hemen bahsedelim. Burada T Y T'yi bir şekilde gördünüz. Yok geçen seneden beri paragraf çözüyorsunuz. Sene başından beri dil bilgisi gördünüz. Ne bileyim T Y T konularınız, matematik konularınız, fen sosyal vesaire bitti. Bir şekilde yarım yamalak da olsa sorularını çözdünüz. Konuları dinlediniz. Buradan itibaren artık T Y T konu teste çok fazla dönmenize, eksik yerler hariç çok fazla atıfta bulunmanıza gerek yok. Burada kursunuz, dershaneniz ya da kendiniz haftada bir bütün T Y T yapıyorsanız bunu sıkı sıkıya takip edin ve bunu devam ettirin. Onun dışında her gün bir tane T Y T bölüm denemesi çözün. Bugün Türkçe, ertesi gün matematik, ertesi gün fen sosyal şeklinde devam edebilirsiniz. Ya da sözelci, dilciler işte bir gün Türkçe yapıyor, ertesi gün fen sosyal matematiği yapıyorlar falan. Bunun gibi e, T Y T'yi haftada bir tane bütün, diğer günlerde küçük e, bölüm denemeleri şeklinde, kırk soruluk bölüm denemeleri şeklinde yapın. Neden? Çünkü T Y T'yi e, çok sık bütün yaparsanız bu sefer de bütün enerjiniz T Y T'ye gider. Günlük enerjiniz ve e, ruh hali olarak kafa T Y T'de kalır ve A Y T'ye odaklanamazsınız. Ama bölüm denemesi çözdüğünüzde hem süre bağlamında kendinizi diri tutmuş olursunuz. Unutmaları engellemiş olursunuz. Hem de soru pratiği yaptıkça eksik yerleri vesaire görürsünüz. E, ve aktif tutarsınız. T Y T'yi her gün belirli bir kısmını aktif tutarak yolunuza devam etmiş olursunuz. Onun dışında geri kalan bütün enerjiyi A Y T'ye odaklayın ve A Y T'den konu bitirmeye odaklanın. Çünkü sınavın yüzde altmışı A Y T ve sınavın müfredatı nedense bütün enerjiyi sınava son üç ay kalaya kadar öğrenci de psikolojik olarak T Y T'ye odaklanmasına neden oluyor. Yani öyle enteresan bir müfredatla geliyoruz ki o müfredatın geliş şekli bile T Y T, A Y T ve öğrencinin psikolojisine uygun değil. Yani son üç ay kalmış, sınavın yüzde altmışı buraya sıkışıyor ve bu ruh haliyle de yönetmem isteniyor benden. Ee, yani sistemin de buna göre kendini, en azından sınav sistemlerini buna göre güncellemeleri gerekir kendilerini. Burada geri kalan A Y T'ye odaklanmamız, konu, konu test, konu test gençler A Y T çalışmaya devam edin. Bölüm denemeleri dışında işiniz gücünüz A Y T konu test, konu bitirme olsun. Konu sınırlı A Y T test, e, A Y T'leri yapıyorsa dershaneleriniz, okul kurslarınız vesaire bunları kaçırmayın. Onun dışında ise siz Haziran'ın on beşine kadar, on altısına kadar konu çalışabilirsiniz. Yani bir de şöyle bir şey var. Hocam konuların bitmem lazım. Hocam konuların Mayıs'ta bitmesi mi lazım? Hocam Mayıs on beşte en geç konular bitmesi gerekiyormuş gibi. Tabii ki yani konuları biraz erken bitirmiş olmak, fazlaca deneme çözmüş olmak E, sizi iyi hissettiriyor olabilir ama böyle de bir kural yok ki yani hani şuraya kadar biterse, buraya kadar bitmezse şöyle olur diye. Bu son akşamına kadar konu çalışabilirsiniz. Yani burada herkesin kendi eksiği, ihtiyacı ve durumu var ve burada da genel kaide falan yok yani. Son akşama kadar çalışabilirsiniz. Hatta bazen sınavdan iki üç gün önce ders çalışmayı bırakın falan diyorlar. Çocuk ders çalışmayı bırakınca inanılmaz kaygılanıyor. Yani o klasik kitapta yazılan klişe önerilere çok da e, yani uzun süredir ki tecrübe üzerinden geldiğinde ben çok önem atfetmiyorum. Yani adama üç gün dört gün sınava çalışmayı bıraktırdığınızda kaygısından e, bu sefer de uyuyamaz hale geliyor. Birçok şeyi unutmuş gibi hissediyor ve son akşama kadar belirli miktarda azaltarak e, çalışması gerekiyor. Onun için böyle bir kaide yok. Mayıs'ın başında konular bitecek. Oradan sonra her gün yok iki T Y T çözeceksin, yok iki tane A Y T çözeceksin falan. Bunlar kişiden kişiye değişir. Siz şu an itibariyle kendi eksikliklerinize odaklanın ve sınav akşamına kadar, sınava kadar da konu çalışabilirsiniz. Konu test gidebilirsiniz gençler. Asıl A Y T konuları burada bitecek ee, ve ders çalışmaya devam ettiğinizde günlük birim ders saatiniz, ders ayırdığınız saat arttıkça kaygınız kontrol edilebilir seviyelerde kalacak. Yani çünkü ders çalışmayınca gençler, yeterince üstüme düşeni yapmadığımda kaygı düzeyim iyice artıyor. Ee, ve kaygıyı kontrol edebilmenin en iyi yollarından biri de burada işimize odaklanmış olmak. Bu işimize odaklanırken de T Y T ve A Y T ağırlıklarına bir de ruh halime göre hareket edeyim. Bütün enerjim T Y T'ye kaymaması için bir tane bütün T Y T, diğer günler bölüm denemeleri, süre vesaire tekrar ediyorum. Onun dışında Allah ne verdiyse günlük A Y T konu bitirmeye devam ediyorum. Konu bitirmeyi de burada e, birçok derece yapan öğrencimizin videosu da kanalda var. Oradan da izleyebilirsiniz. Yani öyle abartı kaynaklarla falan konu bitirmeye çalışmayın gençler. Sağlam birer tane kaynaktan gidin. Ondan sonra onları da denemeler üzerinden, bölüm denemeler şeklinde e, ilerleyen dönemde yaparsınız. E, sağlam bir tane kaynak ve konuyu halletme şeklinde e, ilerleyin derim. Çünkü yeterince vakit var. Ee, ve üç aylık bu dönemde zaten bir de konular birleşmeye başlıyor. Yani siz bazı bilgileri aldınız ve karmaşık durumda kafanızda var şu an. Yeni bilgiler geldikçe bazıları oturacak, birleşecek e, ve konuların eksik kısımları tamamlanmaya devam edecek. Onun için netler asıl burada artacak. E, bırakmalara dikkat edin ve onun dışında da herkesin çizdiği klişelerden çıkın. Yok işte T Y T şu kadar net olmalıydı. A Y T konuları şurada bitmeliydi. Buraya kadar konu çalışılmaz. Buradan sonra test denemelere geçmediysen şöyle olur böyle olur gibi klişe düşüncelere girmeyin. Çünkü herkes kendi hikayesini, kendi başarısını yazıyor ve o değerli oluyor zaten bu dönemde. Onun için de onlarca öğrenciyi gördük. Yani kendi sistemiyle ya da son akşamına kadar konusunu çalışmış, sonradan başlayıp gelmiş, ilerlemiş bir e, ruh haliyle sınavı başarmış gençleri görüyoruz.
Ee, neden? Çünkü son zamanda sınava çalışarak gidiyor olmak psikolojik de bizi iyi hissettirdiği için güçlü de oluyoruz. Bu dönemde yarım yamalak çalışa çalışa gidince kalemimiz de korkaklaşıyor, titrekleşiyor. Çünkü çalışmamıza güvenemediğimiz için sınav esnasındaki inisiyatif kullanmalarımız ya da işte e, işaretlemelerimiz de biraz e, tedirgin olabiliyor. Onun için son zaman sıkı çalışıyor olmak hem sınav esnasında hem de şu an kaygımı yönetmemi de sağlar. Onun için gençler çok basitçe T Y T bölüm denemeleri, A Y T konu test, sınava kadar devam. Görüşmek üzere.